Demek ki yalancıyım. Ey emirül müminin, ben yalancıysam, bu kutsal görevi nasıl olur da bana verebilirsin? Sizce bu doğru bir şey olabilir mi?
Tartışmanın anlamı yok. Vallahi kadılığı üstleneceksin.
Vallahi ben bu görevi üstlenmeyeceğim.
Ey Ebu Hanife! Ali
Vallahi benim Fırat Nehri'nde boğulmakla bu görevi kabullenmek arasında tercih yapmamı istersen eğer, nehirde boğulmayı tercih ederim.
Vallahi seni sadece hapise atmakla yetinmeyeceğim, göreceksin, büyük cezalara çarptıracağım.
Ey topluluk! Ebu Hanife El-Numan hapiste her gün kırbaçlanıyorsa, ilim ve ameliniz size...
Esir olmuş bileklerimiz, elimiz, ayağımız. Esir olmuş gören gözümüz, işiten kulağımız. Esir olmuş bileklerimiz, elimiz, ayağımız. Esir olmuş gören gözümüz, işiten kulağımız. Bir gün dağlar yürür dağlar, bir gün güneşlersiz kalır. Tüm yıldızlar dökülür yere, yer söyler haberini. Adımlar bir meydana yönelir, bedenler taş kesilir. Sorulur bir gün, sorulur bir bir, sorulur bir gün, sorulur.
Alıp güneşi götürmüşler buradan uzaklara. Küçülen çocuklarımızı komuşlar hep güneşsiz. Alıp güneşi götürmüşler buradan uzaklara. Küçülen çocuklarımızı komuşlar hep güneşsiz. Bir gün dağlar yürür dağlar, bir gün güneşlersiz kalır. Tüm yıldızlar dökülür yere, yer söyler haberini. Adımlar bir meydana yönelir, bedenler taş kesilir. Sorulur bir gün, sorulur bir bir, sorulur bir gün, sorulur.